Kulun Rabbi ile ilişkisi esas itibariyle duygu ilişkisidir, kalp ilişkisidir. Düşünce ilişkisinden çok, beyin ilişkisinden çok gönül ilişkisidir. İnsanın Rabbine yakınlaştığını gösteren insanın zihni değildir, kalbidir. Yani sizin kalbinizde ne kadar heyecan varsa, ne kadar coşku varsa, ne kadar güzel duygular varsa, belki ne kadar duygusallık varsa, belki ne kadar gözyaşı varsa, siz tabii eğer bu duygular olumlu duygularsa, pozitif duygularsa, siz Rabbinize o kadar yakınsınız demektir. Allah sizin mallarınıza ve suretlerinize bakmaz. Amellerinize ve kalplerinize bakar. Cenab-ı Hak Araf suresinin elli beşinci ayetinde diyor ki: "Ud'u rabbakum tadarruan ve hufyeh innehu la yuhibbul mu'tedin." Türkçesi, Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Allah haddi aşanları sevmez. Yalvara yakara ve gizlice. Tedarruan ve hufye. Cenab-ı Hak dua etmemizin şeklini tarif ediyor bize. Yalvara yakara ve gizlice dua edin. Allah'a gönülden ve yalvara yakara. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bakınız bu manayı teyiden diyor ki, kalbiniz incelip duygulandığında dua etmeyi ganimet bilin.
Kalbimizin incelip duygulanması. Mesela desek birkaç kareyi şöyle mesela.
Hiç gözleriniz yaşarmadı mı? Gözleriniz titremedi mi?
Evet.
Bir duygu sizi sar, sarsmadı mı? Bir heyecan hissetmediniz mi? Bir sevgi kalbinizde titre, titremeye sebep olmadı mı? Bir şefkat derinden hissedilmedi mi yüreğinizde?
Evet.
Bazen olur ki insan kendisini içi affedersiniz samanla doldurulmuş gibi hisseder. Adeta robot. Sadece beyni çalışan bir robot. Duygusuz, duygu sıfır. Bir insan duygusunu kaybederse onu insan yapan temel derinliği kaybeder.
Bu anlamda bize bir sır anlatılıyor. Bize anlatılan sır nedir? Buradaki sır nedir? Eğer biz duamızı gönülden yapabilirsek, derin duyguların içerisinde yapabilirsek, makbuliyette çok ciddi bir adım atmış oluruz. Çünkü o dua arşa yükselen bir duadır. O dua sizin ruhaniyetinizden canlı bir ruhani gibi, bir varlık gibi aleme yayılan bir duadır. O dua hissedilir, o dua algılanır, o duanın vücudu vardır. O dua canlıdır. Bakın önemli bir şey söylüyorum. O dua canlıdır, bir can olarak. Ölümsüz bir can olarak sizin ruhaniyetinizden hani gül, gül kokularını nasıl yayarsa aleme, hı hı. gönülden bir dua, gözleri yaşartan bir dua, içten bir dua da aleme böyle gider.